Fatih Medreseleri 1986'dan beri hizmetinizde.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd bizleri yokluktan var eden, varlığından haberdar eden, alemlerin yokluktan varlığa çıkış vesilesi olan sevgili Habibine bizleri ümmet kılmakla şereflendiren Mevla Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar olsun. Muhterem hocam, kıymetli hocalarım, saygıdeğer misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz, safalar getirdiniz, şeref verdiniz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ven necmi izâ hevâ mâ zalle sahibukum ve mâ gavâ ve mâ yandıgu anil hevâ in huve illâ vahyun yuhâ. Sadakallahul azîm. Sünnet, Kur'an-ı Kerim'le birlikte İslam'ın iki temel direğinden biridir. Ve sünnet olmadan, hadis olmadan İslam düşünülemez. Efendimizin söz, fiil ve takrirlerinden oluşan sünnet, daha Efendimiz zamanında zihinlere, hafızalara ve kalplere nakşolmuş, ayrıca yazıya da geçmiştir. Sahabe-i kiram büyük bir titizlikle sünnete uymuş, hayatını sünnete göre tanzim etmiş, sünneti muhafaza etmiş ve hiçbir fazlalık ve eksikliğe meydan vermeden tabi'in izama nakletmişlerdir. Dönemlerindeki fitne ateşleri sebebiyle hayatlarını zühd ve takva üzerinde İslam'a ve İslam'ın iki temel direği olan Kur'an ve sünnete adayan tabiinin sayıları binlere aşan dev imamları Kur'an gibi sünnete de sahip çıkmış ve karıştırmadan, bulandırmadan onu kendilerinden sonraki nesle intikal ettirmişlerdir. Bu üç nesil, yani sahabe, tabi'in ve tebe-i tabi'in, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek ifadeleriyle benden sonra gelecek insanların en hayırlılarını teşkil etmektedirler. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, Allah'ın rahmeti benim vekillerim üzerine olsun diye buyurmuş. Vekilleriniz kimlerdir diye sorulunca sünnetimi yaşatıp Allahü Teala'nın kullarına öğretenlerdir cevabını vermişlerdir.
Resulullah aleyhissalatu vesselam ne zaman ve ne durumda, ne söylemiş veya yapmışsa bir peygamber olarak yapmıştır. Yaptığı her iş ve attığı her adım dalalet ve kötülükten uzaktır. Bütün söz ve fiilleri Cenab-ı Hakk'ın çizdiği çizgi üzerinde olmuş, onun gösterdiği sınırlar içerisinde kalmıştır. Dolayısıyla bütün insanlar Hazreti Peygamber'in hayatının her anını kendilerine birer örnek almalıdırlar. Onun hayatı canlı bir Kur'an-ı Kerim ve ilahi kurallar bütünüdür. Konumuzun başında okumuş olduğumuz ayet-i kerimede Mevla Teala mealen battığı zaman yıldıza andolsun ki arkadaşınız sapmadı ve batıla inanmadı. O arzusuna göre de konuşmaz. O vahiy edilenden başkası değildir. Bu ayeti kerimede Rabbimiz Resulünü bize şöyle haber veriyor. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir zaman batıla yönelmedi, dalalete düşmedi, sapmadı, sapıtmadı, doğru yoldan ayrılmadı. Hal böyle olunca o size ne söylediyse doğruyu söyledi, size ne emrettiyse doğru olanı emretti. Onun her söylediği doğrudur. Onun söylediklerinin dayanağı vahiydir. Allah ona ne söylüyorsa o da onu söylüyor. İnsan böyle bir peygamberin sözünden çıkar mı? Onun sünneti ihmal edilir mi? Ne yazık ki dünya müminleri onun sünnetinden yüz çevirmek için uğraşmaktadırlar. İnsanları onun sünnetinden uzaklaştırmak şeytanın işidir. Bunu eğer insan yaparsa o da şeytanın işini yapmış olur. İnsanlar şeytanın peşinden gider oldu. Günümüze baktığımızda millet peygamberinin peşinden gideceğine kendisini peygamberinin peşinden gitmekten alıkoyanların peşine takılmış, hızla uçuruma doğru gidiyorlar. Adam çıkıp diyor ki 1400 yıl evvelin uygulamalarını bırakın. Çağdaş olun, medeni olun. Bu ne biçim bir sözdür? Şimdi bu söz kimin sözüdür? Şeytanın sözüdür. Günümüzde bu sözü söyleyenler, onlar da tabii ki şeytanın askerleridir. Mevla Teala ne buyuruyor?
O sapmadı, sapıtmadı. O benim muhafazam altındadır. Mevla Teala Hazretleri bu vaatte bulunacak, insanlar bu vaadi dikkate almayacak, olacak iş değildir. Hazreti Ömer'in halifeliği zamanında devrin ünlü şairlerinden bir zat Hazreti Ömer'i ziyarete gelir. Hazreti Ömer şaire der ki, bana bir şiir okur musun? Şair, Kur'an-ı Kerim inzal buyurulduktan sonra şiire ne hacet der. Bu söz Hazreti Ömer'in çok hoşuna gider ve şaire orada iltifatta bulunur. Kur'an-ı Kerim varken boş söz ve şiirlere ne hacet? Düşünelim ki yarın ne ile karşılaşacağız? Sonumuz ne olacak? Bu düşünceler doğrultusunda hareket edelim. Nasıl hareket edeceğimize de bir kulak verelim. Ne buyuruyor Rabbimiz? Ey müminler! Peygamberi kendi aranızda birbirinizi çağırır gibi çağırmayın. İçinizden birini siper edinerek savaşıp gidenleri muhakkak ki Allah bilmektedir. Bu sebeple onun emrine aykırı davrananlar başlarına bir bela gelmesinden veya çok elemli bir azap isabet etmesinden sakınsınlar. Başka bir ayeti kerimede Mevla Teala malen peygamber size ne verdiyse onu alın, size neyi yasak ettiyse ondan sakının. Allah'tan korkun çünkü Allah'ın azabı çetindir. Ve son olarak Resulullah aleyhissalatu vesselam size iki şey bırakıyorum ki onlara sımsıkı sarıldığınız müddetçe asla dalalete düşmezsiniz. Allah'ın kitabı ve Resulünün sünneti. Ayet-i kerimelerde ve hadis-i şeriflerde açıkça belirtilmektedir ki Peygamberimin sünnetini dinleyin. O size neyi yasak ettiyse ben de onu yasak ettim. O size neyi yapmanızı istiyorsa ben de onu yapmanızı istiyorum. Onun sözünü dinleyen cennete, dinlemeyen cehenneme hazır olsun. Sünnet Allah'ın ve Allah Resulü aleyhissalatu vesselam'ın nazarında budur. Hakikat bu iken müsteşriklerin peşinde gidenlere, 14 asır Müslümanlara yol göstermiş, madeni hakikat olmuş, Efendimiz'e ve Allah'a ulaştıran bir köprü vazifesi görmüş.
Efendimiz'e ve Allah'a ulaştıran bir köprü vazifesi görmüş. Kur'an-ı Kerim gibi nesilden nesile sözle ve yazıyla intikal ede ede bugünlere gelmiş bulunan Resulullah Aleyhissalatu vesselam'ın sünnet-i seniyyesine leke bulaştırmaya çalışanlara, Arapça bile bilmeden her meseleyi Kur'an-ı Kerim mealleriyle halledebileceklerini zannedenlere soruyoruz. Fe eyne tezhebûn? Nereye gidiyorsunuz? Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.